Evet arkadaşlar, bugün sizinle şey yapacağız. Ee, nasıl arkadaş olunur? Biliyorsunuz ki Brawl Stars'ta e, annemle arkadaş olmuştum. Annemin şey e, aslında benim burada şey e, lakabınızı yazın diyor. Benim e, okumamışım oraya. Görmemişimdir herhalde. Arkadaşlar nasıl arkadaş olunur onu göstereceğim şimdi. Annemle Brawl Stars'ta arkadaş olmuştum. Evet, şurada gördüğünüz gibi burada e, bir şifre yazıyor. Arkadaşınız adınızı ve o şifrenizi yazmak e, zorunda. Yani arkadaş olmak için sadece adınızı yazmanız yetmiyor. Arkadaşlar bu arkadaş yerinde şu arkadaşlara tuşuna basınca orada şey çıkıyor, yani burada. Oradan yazıyorsunuz yani. Sonra e, gezinince biraz sonra ziyaret et gidiyor. Yani iptal derseniz bir şey olmaz. Ama git diyelim be. Şimdi annem ortaya gel. Böyle ekran başka hesaba giriyorsunuz. Ben annemin hesabına girdim şimdi. Anne ortaya gel. Hani orada e, beyaz turuncu bir ev var ya. Annem de oyunu yeni indirdi. Daha dün indirdi. Ee, nasıl arkadaş olduk onu öğrendim.
Kapıdayım.
Şimdi ortadan oradaki kapıya gel. Hani büyük bir kapı var ortada. Adı bu arkadaşlar. Evet. Ya neresi? Derken şey, dün Berat'la ee, şey yaptık. Bir oyun oynadık burada. Yani e, dedim gerçek hayatta yapacaklarımızı yapalım dedim. Ben gerçek hayatta biliyorsunuz ki çok uzun saçlıyım. Yani kendimi böyle tasarladım. Arkadaşlar ama gerçek hayatta köpeğim yok. Aa, nere senin evine geldik? Bakayım ne göstereceğim arkadaşlar. Ee, böyle bir evi varmış. Ya bak ben Berat'la ben e, bu evi tasarladık. E, yarısını annem tasarlamıştı, yarısını ben. Berat'la bunları aldık. Bu büyük bir buz, buzdolabını, buz demişim ya, buzdolabını aldık. Şimdi böyle bir yer yapmış. Anne şuraya iki yatak alsan ikimiz de uyurduk. Çok altınım var. Dım dım.
Zıplama tuşuna bas. Ben evimde göstereyim. Benim evim bayağı çılgın bir ev. Yani ben abartmıyorum diyorum, abartıyorum. Benim evimi de göstereyim. Fasulye evim. Böyle bir ev var. Böyle yerler var. Oturuyorsunuz, kalkıyorsunuz. Arkadaki böyle gidiyorsunuz. Burada üç tane koltuk var. Böyle bir evim var arkadaşlar. Yani arkadaşlar bende bir oyun bug'ı var. Ben yatıyorum. Berat yattığında şu şöyle yatıyor arkadaşlar. Şuradan yan. Şimdi bu videomuzda bu kadardı. Bugün e, bu videomuza yani çok like gelsin. Şuradan da like atın diyorum. Size öpücük de atıyorum. Evet, görüşürüz. Bay bay.